She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Neyse hadi yayınımıza başlayalım. Tamam sen sünnet olma, gerek yok.
Dünyanın en büyük yolcu uçaklarından biri olan Boeing yedi yüz kırk Dünyanın en büyük yolcu uçaklarından biri olan Boeing yedi yüz kırk yedinin koltukları neredeyse tamamen doluydu. Onun karşısında yine neredeyse tamamen dolu olan bir başka Boeing yedi yüz kırk yedi pist başında hizalandı. Hava o kadar sisliydi ki göz göz görmüyordu. Dakikalar sonra yaşanacak olay tüm dünyanın dikkatini çeken ve havacılık tarihinde unutulmayacak bir trajedi olarak kayıtlara geçecek. Dünyanın en büyük uçak kazası havada değil de yerde mi gerçekleşti? Pan Am ve K L M yedi yüz kırk yedilerin hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Yerde ha. Haydi bakalım, iyi seyirler. Odak arkadaşlar, hadi chat.
Olayın en başına, yaşanacaklardan bir gün öncesine yirmi altı Mart bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihine gidelim. bin dokuz yüzlü yılların en büyük şirketlerinden biri olan Pan Am'a ait bir Boeing yedi yüz kırk yedi yüz planlanana göre Los Angeles'tan kalkıp doğuya, New York'a, ardından Las Palmas'a, Kanarya Adaları'na gidecekti.
bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Uçak ilk bacağını tamamlayıp New York'a indikten sonra fazla sayıda yolcu alıp turistik amaçla Kanarya Adaları'na uçuş gerçekleştirecekti. Uçuş zaten bir charter uçuşuydu. Uçak Royal Cruise Lines adındaki bir seyahat acentesi tarafından kendi yolcular için kiralanmıştı.
Ha, çartuşuş.
New York'tan aldıkları ve uçağı neredeyse tamamen dolduran yolcular genellikle yaşlı yolculardan oluşuyordu. Las Palmas'ta Kanarya Adaları'nda indikten sonra onları tatil için büyük bir kruz gemisi bekliyordu.
Şirkete bak sen la. Allah Allah.
yedi büyük ada ve küçük adacıklardan oluşan başkenti Las Palmas olan Kanarya Adaları iklimi ve plajlarıyla o dönemde ve günümüzde birçok turiste ev sahipliği yapan popüler tatil bölgelerinden biriydi. İspanya topraklarının en güney kısmında bulunan ada grubu Avrupa başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından gelen turistler için büyük bir cazibe merkeziydi. Yurt dışı tatili için turistlerin tercih ettiği destinasyonların başında geliyordu. Yolcuların bu tip yurt dışı seyahatinde internet erişimine olan zorluğuna sizler de şahit olmuşsunuzdur. eSIM teknolojisiyle beraber yurt dışında internete erişim zorluğuna artık maruz kalmıyoruz. Size kendi seyahatlerimde de kullandığım dünyanın ilk eSIM mağazası olan Airalo'dan bahsedeceğim.
Vay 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 vay. İlk defa sponsor görüyoruz değil mi bu kanalda? Hayırlı uğurlu olsun. Değil mi? İlk defa görüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Uçaktan iner inmez aktif edebileceğiniz, herhangi bir fiziksel hatta sahip olmadan kullanabileceğiniz Airalo eSIM teknolojisi yurt dışı seyahatlerimizde kolaylıkla internet erişimi sağlıyor. Airalo iki yüzden fazla ülke ve bölgede anında ve uygun fiyatlı bağlantı sağlıyor. Airalo uygulamasını indirip eSIM'i kolayca kurabilirsiniz. Seyahatinize uygun eSIM'i satın alıp önceden kurabilir ve vardığınız anda etkinleştirebilirsiniz. Ben de Airalo sayesinde uçaktan iner inmez havalimanında sim kartları yüksek fiyat ödeme ve Wi-Fi
Aklınıza bulunsun.
Mantıklı bir reklammış.
Arama derdi olmadan internet erişimine anında sahip olabiliyorum. eSIM sayesinde yerel hattımdaki absürt yurt dışı fiyat tarifelerinden de kaçınabiliyorum. Sizler de App Store veya Play Store üzerinden cihazınıza Airalo'yu indirip yurt dışı seyahatlerinizde bu hizmete kolaylıkla erişebilirsiniz. Ayrıca size özel Pilotun üç koduyla da üç dolarlık indirimden faydalanabilirsiniz. Uçuşa geri dönecek
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Reklam yapıldı. Herkese iyi seyirler.
olursak, Los Angeles'tan New York'a giden ilk uçuş bacağının kaptan pilotu elli altı yaşındaki yirmi bir bin saat
yirmi bir bin saati var bak adamın. Çok deneyimli bir pilot.
uçuş
Boeing'de de beş yüz altmış dört varmış ha. Asker mi?
tecrübesiyle Kaptan Victor Grubbs'tu. Sağ koltukta otuz sekiz yaşındaki yardımcı pilot Robert Breck, arkalarında ise kırk altı yaşındaki uçuş mühendisi George Warnes oturuyordu.
Bayağı deneyimli ekip la.
Uçuşun o bacağını oldukça tecrübeli bir ekip gerçekleştirmişti. New York'a inişlerini kırk beş dakika rötarlı gerçekleştirdiler. New York'a indikten sonra turistler uçağa binişini gerçekleştirdi. üç yüz seksen yolcu ve on altı uçuş ekibiyle uçakta toplamda üç yüz doksan altı kişi vardı. kırk beş dakika gecikmeli olarak saat sıfır yedi kırk ikide üç yüz seksen yolcuyu Kanarya Adaları'na götürmek üzere New York J F K Havalimanı'ndan havalandılar. Atlantik üzerinden Kanarya Adaları'na doğru yol almaya başladılar. Bu sırada yine başka bir acente tarafından kiralanan başka bir Boeing yedi yüz kırk yedi Amsterdam'dan kalkış yapıp Kanarya Adaları'na turist taşımak için hazırlanıyordu. Amsterdam'daki turistleri Kanarya Adaları'na taşıdıktan sonra Kanarya Adaları'ndan tekrardan yolcu alacaklar ve Amsterdam'a geri getireceklerdi.
Ha, o da Amsterdam'dan Kanarya'ya.
İki uçuş bacağını da aynı uçuş ekibi gerçekleştirecekti. Kaptan pilot koltuğunda Hollandalı elli yaşındaki kaptan Jacob Veldhuizen
Bu adam da çok tecrübeli.
Van Zanten oturuyordu. Boeing yedi yüz kırk yedide bin beş yüz kırk beş saat, toplamda ise on bir bin yedi yüz saat uçuş tecrübesi olan kaptan K L M Hava Yolları Boeing yedi yüz kırk yedi tipinin baş uçuş eğitmeniydi. O gün de henüz aylar öncesinde eğitim verdiği pilotlardan biri olan yardımcı pilot Klaas Meyers ile birlikte uçacaklardı.
Bu adam Boeing'de biraz tecrübesiz.
Hollandalı yardımcı pilot Klaas'ın toplamda dokuz bin iki yüz saat uçuş tecrübesi, Boeing yedi yüz kırk yedide ise doksan beş saat uçuş tecrübesi vardı. Arkalarında oldukça tecrübeli uçuş mühendisi Willem Schröder oturuyordu. Olayda onun yorumları da oldukça önemli rol oynayacaktı. yirmi yedi Mart sabahı saat tam dokuzda iki yüz otuz dört yolcu on dört mürettebatla birlikte Amsterdam'dan Kanarya Havaalanı'na gitmek üzere havalandılar.
Burası da iki yüz kırk sekiz kişi.
O sabah her iki uçağımız da rotalarındaki Las Palmas Havaalanı'na giderken gerçekten tuhaf bir olay yaşandı. Kanarya Adaları'nda bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bölgenin İspanya'dan bağımsızlığını kazanması için siyasi sürtüşmeler yaşanıyordu.
Ne diyorsun lan, oradan ortalık mı karışacak?
Halk en azından hükümet tarafından tanınmak ve ilgi görmek için mücadele ediyordu. Şiddetli yaşanan bu mücadele de az sonra yaşanacak olayların dolaylı olarak büyük bir parçasını oluşturacaktı. İki genç Las Palmas Havaalanı terminal binasına girdi. Check-in bölümüne yakın bulunan bir çiçek dükkanına doğru yürüdüler. Çiçek dükkanının içerisine gizlice bir çanta yerleştirip aceleyle bölgeden uzaklaştılar.
Şş, Allah Allah, terör saldırısı mı?
Kimse çantayı fark etmemişti. Öğleden sonra saat birde havaalanında çalışan bir resepsiyon görevlisi bir telefon aldı ve direnişçi bir grup havaalanına patlayıcı koyduğunu ve on beş dakika içinde bölgeyi boşaltmaları gerektiğini söyledi. on beş dakika sonra patlayıcı infilak etti. Havaalanı çatısının bir bölümü çöktü ve
Oha!
dört kişi yaralandı. Can kaybı olmasa da havaalanındaki yolcularda ufak yaralanmalar mevcuttu ve terminalde büyük hasar oluşmuştu. Arayan kişi bombs tabirini kullanarak birden fazla patlayıcı olduğunu belirtmişti.
Nasıl sokuyorlar ya?
Bunu belki kasıtlı, belki de bilmeyerek yapmıştı. Fakat bunu öğrendikten sonra güvenlik ekibi başka bir patlayıcı olma ihtimaline karşı havaalanını aramak ve uçuş operasyonu durdurmak zorunda kaldı. Las Palmas havaalanına gelen tüm uçuşları durdurdular.
Ha.
K L M'e ait Boeing yedi yüz kırk yedi Las Palmas havaalanının üzerine henüz varmıştı. Kontrolör meydandaki karışıklık sebebiyle iniş izni vermedi ve pilotları beklemeye aldı. Biraz beklettikten sonra kontrolör frekansa girerek meydanın ne zaman açılacağını bilmediğini, bu yüzden sadece yirmi beş dakika uzaklıklarındaki Tenerife'deki Los Rodeos havaalanına gitmelerini söyledi.
Tamam.
K L M pilotları talimatı onayladı. yirmi beş dakikalık kısa uçuşun ardından öğleden sonra saat on üç otuz sekizde K L M'e ait Boeing yedi yüz kırk yedi üç sıfır numaralı pistte inişini gerçekleştirdi.
İniş yaptı bunlar.
Taksilerini yaparak meydanın uç noktasına terminale yakın uçağı park ettiler. Kaptan başlangıçta yolcuları indirmeyip biraz uçak içerisinde beklemelerini istedi. Çünkü Las Palmas'taki meydan açılırsa hemen buradan kalkış yapıp geri gidebilirlerdi.
Ha.
Fakat yirmi dakika sonra meydanın açıldığına dair bir haber gelmeyince yolcuları terminale indirmeye başladılar.
Tamam.
Beklemenin kısa süreceğini düşünerek yolculara geri biniş yapmaları üzere biniş kartı oluşturdular. K L M uçağıyla birlikte
Çok güzel bir hareket yapılmış şu anda. Yolcuları mağdur etmeden bir sistem oluşturulmuş. Oraya götürecekler. Sadece orada biraz bekleyecekler.
Pan Am Boeing yedi yüz kırk yedisi de meydandaki patlama haberini almıştı. Onlar da bir süre havada bekletildi. Uçakta ekstra yakıt olduğu için pilotlar her ne kadar havada daha fazla bekleyebileceklerini söylese de kontrolör Tenerife Los Rodeos havaalanına yönelmelerini söyledi. Onlar da K L M uçağından yaklaşık kırk dakika sonra saat on dört on beşte inişlerini gerçekleştirdi ve uçağı park ettiler. Kendi yolcularının K L M yolcularıyla karışmaması için yolcuları terminale indirmek yerine merdiven yanaştırarak meydan üzerine indirdiler.
Nasıl?
Yolcular bayağı meydanda mı bekliyor? Aleykümselam, hoş geldin.
Yolculara biraz temiz hava alma, hareket etme gibi imkanlar sundular. Ayrıca Pan Am uçağındaki pilotlar yolculara yepyeni olan Boeing yedi yüz kırk yedi yüz uçağının kokpitini ziyaret ettirip uçağı tanıttı.
E, güzel. Bu da burası da güzel. Aleykümselam, hoş geldin X-Rayan. E, burası da güzel. Böyle bir şey isterdim yani mesela kokpiti falan gezsem falan. Bu da tatlı duruyor yani.
Bulundukları durum çok normal olmasa da Pan Am uçağının kokpitinde rahat ve eğlenceli bir hava vardı ve pilotların ruh halleri oldukça iyiydi. Bölgedeki uçakların çoğu Los Rodeos'a divert ettiğinden havaalanı oldukça kalabalık hale gelmişti. Pistler ve taksi yolları Las Palmas'tan gelen uçaklarla doluydu. Los Rodeos havaalanı coğrafi yapısı sebebiyle kısa süre içerisinde sisle kaplı olabiliyordu. Sebebine kısaca değinecek olursak, Los Rodeos Tenerife adasının kuzeyinde bir tepenin üzerinde nemli bir bölgede yer alıyor. Meydanın hemen bitişiğinde de bir volkan daha bulunuyor.
Çöküyor hemen.
Atlantik Okyanusu'ndan gelen hava dağa çarparak yükseliyor.
Isı yükseliyor. Şöyle alçalıyor sonra.
Yükselen hava soğuyor ve çöküyor. Bu durum basitçe yüzeyde bulut oluşumuna sebep oluyordu. Ki biz buna sis diyoruz. Bu yüzden meydan üzerinde aniden sis oluşup kısa süre içerisinde kaybolabiliyordu. Uçaklar iniş yaparken hava güzel olsa da dakikalar sonra meydanda hava yavaş yavaş kapanmaya başladı.
Ya bir anda oluyor ha böyle. Hiç düzensiz.
Üstelik havaalanında uçakların kontrolünü sağlayan bir ground radar sistemi bulunmuyordu. Pan Am kokpitindeki rahat havanın aksine K L M kokpitindeki ekip gergindi. Çünkü gün içinde Las Palmas'a geri dönüp oradan Amsterdam'a evlerine dönmeleri gerekiyordu. Tabi mesai saatlerini de bu esnada aşmamaları gerekiyordu. Eşlerinin Las Palmas'taki patlama olayını duyup endişelenebileceklerini düşünüyorlardı. Bu yüzden Amsterdam'a en yakın zamanda dönebilmenin yolunu aramaya
Ha, acele edecekler değil mi ya? Kesin acele edecekler işte. Bak pilotlarda bu olayı duyduğum an direkt bir tedirginlik başlıyor bende. Ben mesela yolcu olsam derim ki baba ben bir gün burada kalayım. Siz huzurunuza bakın abi. Ben gireyim havaalanına, oradan ne yapıyorsam yapayım.
başladılar. Kaptan Las Palmas'ta yakıt alıp beklemek yerine hazır burada zorunluluktan bekliyorlarken yakıt alabileceklerini ve zaman kazanabileceklerini düşündü. Boeing yedi yüz kırk yedilerde yakıt dolumu uzun süren bir işlemdir.
Eylül abone olmuş, hoş geldin.
Kaptan burada havaalanının hemen açılmayacağını düşünerek bir risk aldı. Fakat yakıt dolumu başladıktan birkaç dakika sonra kontrolör frekansa girerek Las Palmas'taki meydanın açıldığını, geri dönebilecekleri haberini verdi. Yakıt dolumu çoktan başlamış olan K L M pilotları için bu iyi bir haber değildi. Çünkü hava gitgide kapatıyor ve yakıt dolumunu iptal edemiyorlardı.
Aa, bunlar acele edecek. Bunlar acele edecek arkadaşlar, değil mi? Aynen öyle Emir. Bunlar acele edecek baba. Hadi buyur cenaze namazına.
Görüş mesafesi gelen alçak bulutlar sebebiyle düşmeye başladı. Pan Am pilotları meydanın açıldığını duyunca hemen kalkış yapmak için izin istediler. Fakat önlerindeki yakıt ikmali yapan K L M uçağının kendilerine çok yakın olduğunu ve Pan Am uçağının K L M uçağının yanından geçmesi için yeterli boşluk olmadığını söylediler. Bu durumda öncelikle K L M uçağının çıkması, ardından Pan Am uçağının çıkması gerekiyordu.
Tamam.
Pan Am pilotlarının da K L M uçağını beklemekten başka çareleri kalmamıştı.
Tamam, bir sıkıntı yok.
Panam kaptanı Groves telsizle diğer uçağa bağlanarak yakıt ikmalinin kaç dakika süreceğini sordu ve K L M kaptanı yaklaşık yarım saat sürecek diye yanıt verdi. Kaptan yardımcı pilotu ve mühendisi dışarıya mesafeyi kontrol etmeleri için gönderdi. Geri geldiklerinde gerçekten de mesafenin manevra yapabilmek için oldukça kısa olduğunu fark ettiler. Beklemekten başka çareleri kalmamıştı.
Tamam, bir problem yok abi, bekleyin. O kalksın siz de kalkın. Ne oluyor, kalkamıyor mu?
Bu kısımda gerçekten tuhaf çünkü bir kişi hariç yolcuların tamamı K L M uçağına binişini yaptı. Uçağı
O bir kişi de bombacı mı lan?
kiralayan şirkette çalışan Robina adındaki bir kadın yolcu erkek arkadaşının Tenerife'de oturması sebebiyle uçaktan ayrılmak istemiş ve bu isteğe onaylanmıştı. Havaalanından çıkıp erkek arkadaşıyla meydandan uzaklaşmıştı.
E iyi, bir sıkıntı yok. Keyfine bakmış kadın. Şansa bak lan. Erkek arkadaşı buradaymış.
Saat on altı kırk beşte K L M uçağının yakıt ikmali tamamlandı. Evrak işlerini ve kontrollerini hızlıca yaptılar. Çünkü onları arkalarında bekleyen başka bir uçak vardı. Saat on altı elli altıda K L M mürettebatı motorları çalıştırdı ve uçağı taksi yapmaya hazır hale getirdiler.
Tamam. Aleykümselam Osman'ım, hoş geldin.
Artık hava tamamen sisli hale geldi ve görüş oldukça düştü. Kontrolör pilotlardan pist başına kadar taksi yapmalarını, ardından piste girdikten sonra üçüncü çıkıştan çıkmalarını ve taksi yolunun sonundan tekrardan pist başında hizalanmalarını
Ah! Bu adamlar acele edecek. Bunlar buradan dönecek. Bunların kalktığını sanacak. Bunlar da buradan hızlanacak, hızlanacak. Bunlar da buradan hızlanacak, hızlanacak. Bir gelecekler burada. Tam C üçte kaza. İyi izleyin. Aleykümselam.
istedi. Bu aşamada yardımcı pilot konuşma esnasında üçüncü çıkış olan third exit kelimesini first yani birinci çıkış olarak söyledi. Kontrolör hata yapan pilotun hatasını düzeltmektense ona yeni bir talimat vermeye karar verdi. Pilotları uğraştırmamak için pist sonuna kadar ilerleyip geriye dönüşe serbest olduklarını söyledi. Döndükten sonra pozisyon korumalarının talimatını verdi. Kontrolörün bu talimatı üzerine bu sefer K L M kaptanı Van Zanten frekansa girerek Charlie bir noktasından yani birinci çıkıştan çıkmamızı istediniz değil mi diye sordu. Bunun üzerine kontrolör hayır dümdüz devam edin yanıtını verdi. Kaptan tamam diyerek taksiye devam etti. Fakat o kadar uyarıya rağmen dördüncü çıkışa kadar geldiklerinde kaptan yardımcısına dönerek buradan mı dönüş yapacaktık diye sordu.
Ayda.
K L M kaptanının kafa karışıklığı yaşadığı ve durumsal farkındalığını kaybettiği aşikardı. Görüş beş yüz metreye kadar düşmüştü. K L M uçağı pist boyunca taksisini yaparak pist sonuna doğru ilerliyordu. Pan Am Boeing yedi yüz kırk yedisi de motor çalıştırma müsaadesi aldı. Motorlarını çalıştırıp taksilerini yapmaya başladılar. Taksilerini tamamlayarak bir iki numaralı pist başındaki bekleme noktasında durdular. Pan Am kaptanı Groves, K L M uçağı kalkana kadar piste girmesek bizim için iyi olur dedi. Fakat bu isteklerini kontrolöre bildiremediler. Çünkü o esnada frekans değiştirmeleri ve kontrolöre yanıt vermeleri gerekiyordu.
Parazit mi oldu ya?
K L M uçağıyla aynı frekansa geçince kontrolör başlangıçta K L M uçağına verdiği talimatların aynısını Pan Am uçağına da verdi. Piste girip üç numaralı çıkıştan çıkmalarını ve paralel taksi yolundan üç sıfır pisti bekleme noktasına taksi yapmalarını istedi. Bunun üzerine Pan Am uçağı da piste girdi ve ilerlemeye başladı.
Onlar
Oğlum bu kulede bir hata var ya. Kulenin de aklı gitmiş.
da K L M pilotlarının yaşadığı sorunun aynısını yaşadı. Kokpit içinde birinci çıkıştan mı, üçüncü çıkıştan mı çıkmamızı söyledi diye bir karışıklık yaşandı. Bu esnada kontrolör K L M uçağının nerede olduğunu öğrenmek için hangi taksi yolunu geçtiklerini sordu. K L M pilotları da dördüncü çıkışı geçtiğimizi düşünüyoruz diye yanıt verdi. Pan Am pilotları frekansa girerek üç numaralı çıkış onaylıyor musunuz diye sordu. Kontrolör de üç numaralı çıkış bir, iki, üç diye bastırarak yanıt verdi.
bir, iki, üç diyor yani üç.
K L M kokpitinde sessizlik hakimdi.
Aleykümselam.
Herkes kontrolörün talimatını bekliyordu. Pan Am kokpitinde ise pilotlar kendi aralarında şakalar yapıyorlardı. Birinci ve ikinci taksi yolunu geçtiklerinde bu bir, bu iki diye saymışlardı. Fakat üç numaralı taksi yoluna bir türlü gelemediler. Pilotlar üç numaralı taksi yolunu kaçırarak yanından geçtiler. K L M Boeing yedi yüz kırk yedisi de pist başına ulaşarak geri dönüşünü yapmaya başladı. Kontrolör Pan Am pilotlarına pisti terk edince rapor verin diye seslendi. Pilotlar sadece çağrı kodlarını söyleyerek kontrolörü onayladı. Verdikleri readback anlaşıldı olarak
O zaman bu kuleyle alakalı değil. Şu an bu adamlarda hata var. üçü kaçırmış. Oradan girip şöyle gelecekti.
yorumlansa da görüşün düşük olması ve pistte başka bir uçağın olması sebebiyle kaptanın kontrolörün çağrısına pist terk ediş rapor verilecek şekilde tam cevap vermesi gerekirdi. Verdikleri kısa cevap diğer trafikler açısından yanlış anlaşılmaya sebep olabilirdi. Öyle de oldu. K L M pilotları Pan Am uçağının pisti terk ettiğini düşündü. K L M yedi yüz kırk yedisi tam dönüşünü tamamlayıp pisti karşısına aldı. Dönüş tamamlandıktan sonra K L M'deki kaptan Van Zanten gaz kollarını açtı. Yardımcı pilot Klaas araya girerek bir dakika kalkış izni almadık dedi. Kaptan gaz kollarını geriye çekerek hayır biliyorum devam et sor diye yanıt verdi. Yardımcı
Geliyorlar ha. Karşılıklı geliyorlar direkt.
pilot frekansa girerek K L M sekiz beş sıfır dört kalkış için hazırız, A T C clearance bekliyoruz dedi. Burada hem kalkış izni hem de rotalarında kullanacakları prosedürün iznini almaya başlamıştı. Kontrolör frekansa girerek A T C clearance'ını verdi. Fakat kalkış iznini vermemişti. Kontrolörün söyledikleri içerisinde kalkıştan sonra sıfır dört sıfır başa dönün talimatı vardı. İçerisinde kalkış kelimesi geçince kalkış iznini aldığını düşünen kaptan pilot ben izin verdiğini söylemiştim dercesine ya dedi ve gaz kollarını ileri itmeye başladı.
Abo, iletişim problemi akmış gitmiş. Kaptanlara ne olmuş la?
Kontrolörün verdiği talimatı hızlıca okumaya çalışan yardımcı pilot anlaşıldı diyerek talimatları saydı. Ve son kısımda kalkıştayız, kalkışa geçiyoruz diye rapor verdi. Kaptan hadi gidelim, gücü kontrol et dedi. Saat on yedi sıfır altıda yardımcı pilot kontrolöre we are at take off, kalkıştayız dedi. Kontrolör bunu yanlış anlayarak kalkış için bekliyoruz şeklinde yorumladı.
Allah Allah. Herkes birbirini yanlış anlamış. Karagöz Hacivat gibi la.
Kontrolör yanıt olarak tamam kalkış için beklemede kalın, sizi arayacağım dedi. Bunu duyan
<laughs> Bildiğin Hacivat Karagöz la.
taksideki Pan Am pilotları da yedi yüz kırk yedinin kalkmak üzere olduğunu düşünmeye başladı. Onlar da kontrolöre hala pistteyiz diye rapor verdi. Fakat bu esnada her üçünün konuşması da birbirine karıştı. Karışıklıktan sebep frekans kısa süreliğine bloke oldu. Kayıtlarda sadece kontrolörün okey sesi duyuldu. K L M pilotları bunun kendilerine verildiğini düşündü ve pistte hızlarını arttırdılar.
İkisi de bir şey diyor. Adam sadece okey diyor. İkisi de onaylandığını sanıyor.
En son kontrolör Pan Am uçağına pisti boşalttığımızda rapor verin dedi. Pan Am pilotları da pisti boşalttığımızda haber vereceğiz dedi. Kaptan Van Zanten kalkışa o kadar odaklanmıştı ki kontrolörün bu çağrısını duymadı. Arka koltuktaki uçuş mühendisi son anda o zaman pistten çıkmadılar mı diye sordu.
Aa, söylüyor.
Bu sırada pilotlar uçağa hız kazandırmaya devam ediyorlardı. Başlangıçta kaptan uçuş mühendisine ne dedin diye sordu.
Arkadaki anlamış.
Uçuş mühendisi Schroeder Pan Am uçağı pistten çıkmadı mı diye sordu. Uçuş mühendisi tehlikeyi algılamış olsa da K L M kaptanı yanıt olarak sadece evet dedi. Pan Am uçağı dördüncü çıkışın bitişinde pisti terk etmek üzereydi. Pan Am uçağındaki kaptan Grubbs öncelikle sisin arasında bir ışık hüzmesi gördü. Bunun K L M yedi yüz kırk yedisinin olduğunu anladı. Fakat kendilerine geldiğini anlaması birkaç saniyesini aldı. Geliyor geliyor diye bağırmaya başladı. Yardımcı pilot kaç kaç diye bağırdı. Kaptan ön tekerleği sola çevirdi. Gaz kollarını sonuna kadar açtı. Uçağı çimene doğru sürmeyi amaçladı.
Eee kaçabilecek mi?
Fakat üç yüz kırk ton ağırlığındaki çift katlı dev jet kısacık süre içerisinde sadece yirmi knot hıza ulaşabildi. K L M'deki kaptan V bir hızını geçtikten saniyeler sonra Pan Am uçağını fark etti. Kaçmak için lövyeyi sonuna kadar geriye çekti. Uçağı bir an önce tırmandırıp Pan Am uçağından kaçmaya çalıştı. Uçağın kuyruğu yere sürtmeye başladı. Ne kadar çabalasalar da o saniyeden itibaren her şey için çok geç kalınmıştı.
Oo, bildiğin kafa kafaya girmiş lan. Kurtulan yoktur oğlum bu kazadan.
K L M uçağının sağındaki motorlar Pan Am yedi yüz kırk yedisinin tavanını jilet gibi
Bir de biri benzinini yakıtı fulledi. Şimdi yakıtı fullleyince o jet yakıtı bir patlar var ya.
kesti. Uçağın iniş takımları Pan Am uçağının gövdesine çarptı. Sol kanat ise yerdeki jetin dikey stabilizesini kesmişti. Çarpan K L M uçağı bir süre daha havada kaldıktan sonra yüz elli metre ileride yere düştü ve büyük bir patlama yaşandı. K L M uçağındaki iki yüz kırk sekiz yolcu ve mürettebatın tamamı patlamanın etkisiyle hayatını kaybetti. Çarptıkları Pan Am uçağında ise büyük bir yangın başlamıştı. Hayatta kalan yolcular ne olduğunu bile anlamadı. Buldukları boşluklardan atlayarak yangın
Oğlum bu ne?
başlamıştı. Hayatta kalan
Şuna bak oğlum, cehennem gibi lan.
yolcular ne olduğunu bile anlamadı. Buldukları boşluklardan atlayarak yangından kurtulmaya çalıştılar. Pan Am uçağındaki mürettebatın üçü de kazadan sağ kurtuldu. üç yüz doksan altı kişiden toplamda altmış bir kişi hayatta kalmayı başardı. Yolculardan bazıları uçaktan altı metre yükseklikten asfalt piste atlayarak kaçmaya çalıştı.
ve yaralandı. Başlangıçta hava trafik kontrolörü yoğun sisten dolayı çarpışma sonrası yükselen alevleri görmedi. Meydandaki başka bir uçak pistte duman gördüğünü söyleyince itfaiye araçları yangını söndürmeye gitti.
Kontrolör de uyuyor mu lan? Kontrolör alkol mü içmiş? Hala görmüyor la.
Meydandaki başka bir uçak pistte duman gördüğünü söyleyince itfaiye araçları yangını söndürmeye gitti. K L M uçağının alev topuna döndüğünü ve yapabilecekleri bir şey olmadığını görünce tüm güçleriyle Pan Am uçağına yöneldiler. Yangını söndürdükten sonra kara kutulara ulaştılar. Tüm dünyanın gözü bu olay üzerindeydi. Araştırmalar sonucu kazadaki en büyük hata payının K L M uçağının kaptan pilotu Van Zanten olduğu tespit edildi. Kaptan kontrolörün izni olmadan kalkış yapmaya çalışmış, bunun üzerine yardımcısını ve arkadaki uçuş mühendisini dinlemeden
Onları da dinlemiyor bu arada harbiden ha. İşte abi bu acele pilotlardaki en büyük sıkıntı bu çalışma saati ve git gel muhabbeti. Hani onu gerçekleştiremeyince işte bir yerde kalması gerekiyor. O tarz muhabbetler var ya, pilotlarda bu çok sıkıntı oluyor. Bak izlediğimiz yüz tane kaza varsa en az bak yirmisi otuzu bu yüzden oldu ha.
kalkışa devam etmişti. Ekip ile kontrolör arasındaki konuşmalarda üst üste yanlış anlaşılmalar yaşanmıştı. Olaydan sonra konuşmaların daha anlaşılır olması için standart bir havacılık dili geliştirilmesi gerektiği öne sürüldü. Ayrıca kaza sonrası havaalanındaki yer radarının önemi bir kere daha anlaşılmış oldu.
Beril hoş geldin, abone olmuş. Abi havacılık kuralları kanla yazılıyor maalesef. Buradan sonra bak bin dokuz yüz yetmiş yedide ne kurallar gelmiştir.
Yaşanan olay havacılık tarihinin en büyük uçak kazası olarak kayıtlara geçti.
Mekanları cennet olsun.
Kazada hayatını kaybeden beş yüz seksen üç kişinin anısına.
Çok korkunç ya.